Bana biraz büyü yapıldığını öğrendim. Bu büyünün de bu tarz şeylerle bozulabildiğini öğrenmiş olduk sonradan. O seneden beri hala yanımda taşıyorum bunu. Yani yaptılar. İçinde dua var bunun sadece. Başka hiçbir şey yok. Ee, karşı koruyucu gibi bir şey işte. Belki psikolojik ama bilmiyorum yani. Bana iyi geldi. Belki psikolojik ama. iki bin on beş yılında evlendik. İki sene evli kaldık. Bu zaman içerisinde altı ay düzenli olarak bir evlilik yaşadık. Sonra işte ayrıl barış, ayrıl barış filan. İki sene sonra da tamamen ayrı e, evlere çıktık. Cimriliği, e, cimrilikte şöyle şeyler olmaya başladı artık. Bu beni rahatsız etmeye başladı. Bıraktığınız bahşişleri toplamaya başladı masadan. Evde yaşanılacak artık bir ısı sıcaklığına ulaşmamaya başladık. Kombiyi kapatıyordu, elektrikleri kapatıyordu. Ee, Bunun haricinde bir sinemaya giderdiniz, cebinizden çıkartırdı bir sürü bir şey. Oradan alışveriş yaptırtmazdı. Mısır bile alamazdın. Bu tarz şeyler vardı. Bunun haricinde bir de bir büyü olayı falan filan vardı. Bu e, yastığımın içerisinde bir sürü bir şeyler filan bulmaya başladım saçma sapan. Ben bu tarz şeylere inanan bir insan değilim ama araştırdığımda öğrendik ki işte böyle bir şeyler varmış, büyümüş. Hatta ondan sonra bir hocaya falan gittim. Bu büyü bozdurma olaylarını falan başladık ettik. Hala cüzdanımda taşırım. Hala bana karşı bir büyü gelmesin falan filan böyle devam ediyor. Evet, avukatımıza verdik. İşte kendimizce delillerimizi gösterdik, şahitlerimizi dinlettik, ettik. Sonradan çıktı. Evlenmeden önce ben bilmiyordum böyle şeyler olduğunu. Biraz bir rahatsızlığı varmış galiba. Ondan sonra öğrendim. Ee, sonra da işte hayat çekilmez bir hale geldi. Temizlik konusunda da bir titizlikleri falan vardı. Mesela e, bir şöyle diyeyim, yerde bir çöp görürdü. E, yatak odasından başlar sokak kapısına kadar komple ev temizlenirdi. Kıl falan görülmezdi. Tuvalette falan sokturmazdı.
Şahitler ifade ettiler büyü yapıldığını, nerede nasıl gördüğünü. Onunla birlikte biz fotoğrafları da sunduk. Hangi odada neler bulduklarını da fotoğrafla belgeledik mahkemeye. Beraber sinemaya gittiği arkadaşları da gösterdiler.
Sebebi mi cimrilik?
Cimrilik bir boşanma sebebidir.
Ya cimrilik sorunu yüzünden bu ekonomik baskı mı oluyor?
Aslında şöyle söyleyeyim, ortak hayatı çekilmez hale getiren her neden boşanma nedeni.
Haklı. Boşanma.
Öncelikle müvekkilimin evliliği cimrilik nedeniyle çekilmez hale gelmiş kendisi açısından. Herhangi bir yere gittiklerinde eşi bahşişleri topluyormuş.
Ya da sinema, tiyatro bir etkinliğe katıldıklarında herhangi bir harcama yapmasını yasaklamış. Müvekkilimin doğal harcamalarına bile sıkıntı çıkarıyormuş. Örnek veriyorum, evin e, kombisini kapatıp soğukta oturulmasını sağlıyormuş. Elektrikleri yakmıyormuş. Sadece e, belli sürelerle yakılmasını istiyormuş. Bunun haricinde evin hiçbir giderine karışmadığı gibi müvekkilim bütün evin e, masraflarını karşılamasına rağmen müvekkilime ciddi anlamda ekonomik şiddet uygulamış. Bahşişleri topluyormuş, sinemaya gittiğinde mısır alması, kola alması gibi e, şeyleri yasaklamış adeta. E, çantasından işte kola, kuru yemiş, e, mısır gibi şeyler çıkarıyormuş ve bununla ilgili ciddi kavgalar ediyorlarmış. Daha sonra müvekkilim boşanmaya karar vermiş. E, sürekli bir evden ayrılma gibi durumları söz konusu olmuş. Son aylarda müvekkilime bir büyü yaptığını tespit etmiş müvekkilim. Uyurken yastığın içerisinde bir muska bulmuş. Bunun üzerine aslında kendisi böyle şeylere pek inanmadığını ifade etti. Hocaya gitmiş ve kendisine bir büyü yapıldığını tespit etmiş. Daha sonra da bu büyüyü bozdurmuş. Her ne kadar inanmadığını söylese de psikolojik olarak kendisini daha iyi hissettiğini ifade ederek o da böyle bir yola başvurmuş. Hatta boşanma kararı kesinleştikten sonra da bu muskayı yanında taşıyor maalesef. Aslında Yargıtay kararları gereğince bu büyünün sonuca ulaşmasına gerek yok. Büyü yapılması dahi güven sarsıcı davranıştır. Mahkemede bizim bu gerekçelerle boşanma davamızı kabul etti. Sonra karşı taraf üst mahkemelere gitti. Üst mahkemelerden de itirazları reddedildi ve karar kesinleşmiş oldu. Müvekkilimin arkadaşları dinlendi. Bu sinemada yaptıkları davranışlar tanık beyanlarıyla kanıtlandı. E, Eve temizliğe gelen bayan dinlendi duruşma esnasında. Kendisi neler yaptığını aktardı. Gerek temizlik hastalığı, gerek cimriliği, gerek bu ekonomik şiddetiyle alakalı tanıklar dinlendi.